Evet bayan. Biz Turbo Taza ekibi olarak suçluyu teşhis etmenize yardımcı olacağız.
Ya abi niye devamlı ismimizi değiştiriyoruz? Benim de kafam karışmaya başladı artık.
Doğru dürüst bir isim bulduğumuzda hep onu kullanacağız Refik. Ama şimdilik bir arayış içindeyiz.
Peki abi.
Şimdi söz konusu şahıs size ne yapmıştı bayan?
Ee, ben önce bir patlama sesi duydum.
Dinamit gibi miydi?
Yok, sanki balon gibiydi.
İlginç.
Sonra tüylü bir şey kulağıma cik dedi.
Bu iş zor olacağa benziyor Şefik abi.
Olsun. Zorluklar bizi yıldıramaz Refik. Sonra ne oldu bayan?
Ee, cik sesinden sonra adam hemen kaçtı. Epey uzun boyluydu. Yüzünde de maske vardı galiba.
Peki hanımefendi, bakın bakalım bunlardan hangisi olabilir? Abi, abi ikinci suçlu adayı kaçmış.
Aşağı in oğlum.
Ha, ha tamam abi. <laughs> Abi, abi suçlulardan birinin belden yukarısı kaçmış. Ha, ha.
Evet, hangisi olabilir bayan?
Ee, ortadaki olabilir gibi sanki. Ee, desem de inanmayın. Ee, sağdakine baktığımda aslında o olamaz gibi. Çünkü hortumu var. Ee, öbürü desen...
Hadi Refik.
Ya abi adam kocaman, hem maskeli civcivi var. Bana ne ya? Ben getirmem ya.
Ee, ya ben stres oldum çok. Bunlar benim kendilerini teşhis ettiğimi bilirse bana zarar vermesinler.
Merak etmeyin bayan. Aynalı duvarlı odadayız. Biz onları görüyoruz ama onlar bizi görmüyor.
Ha, iyi o zaman. Ee, şimdi patlama sesi, yumuşak bir şey değmesi, uzun boy, maske, cik cik sesi falan. Ee, cevap veriyorum. Soldaki.
Refik git de yakala.
Ya tabii abi, sıkıyorsa sen yakala.
Refik delirtme adamı. Git yakala.
Öf ya öf. Abi, abi ayıp oluyor ama ben burada görev başındayım. Aa, siz orada kakara kikiri.
Sen nereden biliyorsun lan bizim kakara kikiri olduğumuzu? Görüyor musun ki bizi?
E, görüyorum işte oradasın.
Anam! Ya yanlış odaya getirmişsiniz bunları ya. Tüh! Yürü oğlum yürü, kaçalım bu ya. Şimdi hepsi gördü bunları bizi ya.
<laughs>
Ee, biz de gidelim mi?
Jumbo çöp torbası ekibi. Alo, beni duyuyor musunuz? Suçluyu teşhis ettiniz mi?
Ee, Jumbo çöp torbası değil beyefendi. Turbo tazı idi arkadaşların adı. Turbo tazı. <laughs> Ee, ben pazardan geliyordum.
Sen kimsin be?
Bir bayan size bakacak dediler. Ben de saçımı başımı düzeltip geldim. Ne zaman gelecek o bayan bize bakmaya? Ha? Benimle evlenir mi acaba? <laughs>
Alo, kombo gözü, jumbo sözü, tazı. Neredesiniz? Şefik Refik.